Yaşam alanı kurgularını benzersiz parmak izi gibi buluyorum. Evler her insanın kendi kalesi. İçeride güveni ve huzuru bulmak başlıca duygu. Siz varoluşunuzu tamamladığınızda bile maddesel olarak yerleştirdiğiniz her parçanın varoluşunu sürdürmesi olası. Ve düşünülerek kendi tarzınızı ifade eden bir parçaya kendi genetik kodunuzu aktarıyorsunuz. Üzerine yılları koyduğunuzda da bu aktarılan parça antika değeri alıyor. Merhaba, ben iç mimar Özlem Algül. Tutadojora Mimarlığın kurucusuyum. Bugün Balat'tayız. Balat'ta Gen Antik'teyim. Gen Antik'ten seçtiğim parçaları modern kurgusuyla hazırladığım bir evin içinde konumlandırmayı sizinle paylaşacağım. Geçmişten izler taşıyan antika parçaların modernin içindeki yerini anlatmak için House Beautiful'a özel bu değerli antika parçaları seçtim ve yerleştirmesini yaptım. Ee, bu değerli gramofonun kullanıcının e, plaklarını daha zevkle dinleyeceğinden eminim. Bu değerli saat, antika saatin yerleştirmesi zamanın içindeki yolculuğumuzu da bize anlatacak. Yine masamızda yerleştirdiğim bu çini porselenler aslında evin renkleri ve dokusuyla ne kadar iç içe görünüyor, değil mi? Bu harika antika saat, bu masada yenen harika yemekler için bu zaman yolculuğunda çok güzel izler taşıyacağını düşünüyorum. Umarım e, herkese ilham olur.